Bay bay. Bay. <laughs> Abi göz göze geldik abi. Abi göz göze geldik bıçak. Abi yapma. Abi. Abi. Kız Nebahat, duydun mu? Aşağıdaki evin komşusu gene taşınmış. Yeni bir komşu gelmiş. Bu ne ayol? Ne? Yok artık. Hadi ama pisicik. Çorap değiştirir gibi komşumu değiştiriyorum ben. Gene yeni bir komşu mu geldi? Bu ev kesinlikle cinli pisicikler. Gelen hemen gidiyor, yeni bir komşu geliyor. Gelen hemen gidiyor, yeni bir komşu geliyor. Gelen hemen gidiyor, yeni bir komşu geliyor. Ve ben buradan şarkı sözü bile çıkarırım derken... <laughs> Oho, gölgesini gördüm. Ya ne fırlattın? Niye fırlattın? Komşu komşu. Komşuculuk oynayalım mı? He? Lütfen Chica olsun lütfen. O kadar çok istiyorum ki Chica. Chica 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 sen çık. Lütfen Chica sen çık. Chica. Chica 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 Chica. Chica Chica karşımıza Bonnie çıktı pisicik. Evet, o da diğer komşu üyeleri gibi klozet yerine küvete yapmayı tercih ediyor. <laughs> Anne, bir de benim ağzıma. <laughs> Oh my gosh. Foxy Bear'ın aksine bu kapıları kırmıyordu. Evet, aradaki 7 farkları bulmaya çalışıyoruz pisicikler komşularımız arasında. <laughs> İyice kafayı yedik. Ama ben tanışamadım bile. O kadar hızlıydı ki tanışamadım bile. Elindeki neydi lan onun? Oha, görünmez oluyor. Görünmez oldu, yemin ederim görünmez oldu. Oğlum elinde bir şey var onun. What? Bıç. Bıç ne alaka? Ama mutfak orada mı da? Ha, bakayım bir. Oo, içim rahatladı harbiden de mutfağa gidiyormuş. Lan! Ha, daha yeni taşındı ya pisicikler, mutfağın yerini habire unutuyor. Olabilir ya. O yüzden de hazır elinde bıçakla dolaşıyor ki hemen mutfağa gittiğinde soğanları, patatesleri güzelce doğrasın işte. Arada bir benim kuyruğumu da almasın. Benim kuyruğumu da alma abi. Abi tanışamadık halen daha ama lütfen o elindekini bırakır mısın? Komşu komşu. Aa, bu aşçı galiba. Bu komşumuz aşçı. Evet bak, mutfaktan hiç ayrılmıyor. Mutfaktan ayrıldın mı? Nereye gitti o? Komşu. Ben sapık gibi niye seni gözetliyorsam? Ben de sapık mıyım neyim, seni gözetliyorum. Oh no, oh no. Pisicik bu böyle olmayacak. Benim onu kıvama sokmam gerekiyor. Minnak kedi gönlüm isterdi ki Chica bir ama karşımıza gelen Bonnie bir pisicikler. Ah, kaderinden kaçamazsın Bonnie bir. Kaderinden kaçamazsın. Bu senin lanetin. Senin lanetin. Uçuyor oğlum, bu bildiğin uçuyor. Uçuyor ama gene de kaderinden kaçamazsın. Kaderin ne mi? Kaderin ne mi? Soruyor musun bir de bunu bana? Aa, oğlum bir anda çıkıyor elinde bıçakla dolaşan bir seri katil var. Alo. Alo. Komiter bey. Bakın komiter bey.
Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey.
Olmaz böyle ama komşum evde elinde bıçağıyla dolaşıyor. Ne? Evinde özgürce dolaşabilir mi? Ama bahçesine de çıkıyor. Ne? Bahçesi de özel alan olduğu için orada da mı elinde bıçakla dolaşabilir?
Tamam kapatın komutar bey. Böyle olmuyor komutar bey. Hobilik. Hobilik. Hu hu hu. Hu. Hobilik. Ay çok tırsıyorum. Pisicikler. Aa, geldi geldi. Manyak geldi. Seri katil. Seri katil. Aa, bana bıçakladı beni, bıçladı. Aa. Aa. Aa, şunu alsak olur mu lan? Evet, seri katil dışarı çıkmıştı. Bak, selam verdi. Oh no, öldürdüğü kişilere selam veriyor. Onlara saygı duyuyor, evet. Şu an tam öldürdüğü kişiyi gömdüğü toprağın üstünde yürüyor. Acaba orası çökecek mi çökmeyecek mi diye kontrol ediyor. Yalnız ölüsüne saygı duyan seri katil de var ya, tadından yen. Ben ne diyorum ya? Ben ne diyorum pisicik? Oh no. Oh, ne oluyor lan? Evet, bir selam daha vermeden içeri girmişti. Ama kapısını kapatmak neydi bilmiyordu. Sanırım kapısız yerden çıkmıştı. Aynı benim sahibim gibi. O zaman giriyor pisicik, kapıyı örtmeden geri çıkıyor. Ben de ona diyorum ki sen kapısız yerden mi çıktın diyorum. Maf. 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 Maf 2. Maf 3. Maf 4. Maf 5. <laughs> Maktul. Mak. Maf. Maftül. Maktul. Şey nerede? Heh, bunu buraya. Obilik. Abada baraba zaba. Üstüne çıkabilir miyim? Pisicikler. Oh no. Oh yeah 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 yeah. Oh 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 oh. Tavşancık. Tavşancık. Tavşan. Kaderinden kaçamazsın tavşan. Bu senin kaderin. Her ne kadar seri katil olsan da. <laughs> Kokla. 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 Patimi kokla. Bu da diğer FNAF bireyleri, aile fertleri gibi senin kaderin. Onlar kokladı, sen de koklayacaksın. Ha ha ha, çek içine çek, bağımlı ol. Bağımlı ol bana. Kurban bayramındaki dayım gibi elinde bıçakla dolaşıyorsun etrafta. Bu kadar mı zıplıyorsun? Oh no. <laughs> Nereye? Hey. Pş, bana bak lan. Oha. <laughs> Çok yavaş ilerliyor pisicikler. Nereye gidiyor? Aa, maktulü gömdüğü yere gidiyor. <gasps> Gördü bizi. Ben bir şey görmedim. Kimseye bir şey demem. Kimseye bir şey demem. Kimseye bir şey demem. Seri katil abi, seri katil amca, kimseye bir şey demem. Ben görmedim. Ben görmedim. Aa, buraya gelecek. Buraya gelecek. Şuraya gelecek. Buraya gelecek. Hadi. Oh, oh my gosh. Oh my. Oh, <laughs> bir daha yap, bir daha yap. Aa, çok zevkli. Oh my gosh. Oh my gosh. Hey guys. Gördünüz mü ne yaptığını bana? Oh shit baby. Hoppa. Hoppa.
Çatışma çıktı. Çatışma çıktı, silah sesleri. Saklanın. Saklanın. Saklan. Siper al. Ta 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 tararken. Biri beni ne oluyor? <laughs> Siper al. Siper al pisicik, siper al. Siper al. Siper al. Siper al. Ha. Oh my gosh. Oh my gosh. Ayak sesi miydi o? Ben taramalı silah sesi sandıydım. Dıydım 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 da. Oh, pisicik. Pisicik. O belik. Bir bakayım bakayım şöyle. Aa! <laughs> Ne gördüm? Bekle ama bekle, ben senin ayarlarınla oynayacağım. Daha bir şey yapmadık pisicikler. Ucundan bir pati koklattık. Daha baka bile sokmadık. Soktuk. Wow, soktuk. Sonunda. Bak bıçağı bir yerine batıracaksın evladım. Bu kadar hızlı koşma elinde bıçak varken. Hatta elinde bıçak yokken de bu kadar hızlı koşma. Koşma. Geliyor, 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 geliyor. Aa, anne. Elinde bıçakla zıpladı. Ne kadar profesyonel. Elinde bıçakla her türlü... Oh. Bu sefer seni suç üstünde yakalayacağım. Pisicikler. Öldürdüğü kişiyi gömdüğü yere gidiyor. Öldürdüğü kişi aslında bendim. Pisicik. Pisicik. Ekrana ne oluyor? Oh. Kısa çaplı bir deprem yaşandı da. Daha demin tam dikkatli olamadım, o yüzden yakalandım. Şimdi daha dikkatli olacağım ve o öldürdüğü kişiyi gömdüğü yeri kazarken onu suçüstü yakalayacağım. Seni emniyet güçlerine teslim edeceğim. Buradan kesinlikle jumpscare atmayacaksın bana. Değil mi? Aa, geliyor, yemin ederim geliyor. Hızlı koşma, hızlı koşma. Hızlı koşarsan o iyice şey olur. İyice kuduruyor. Hızlı koşmayacaksın. Ha, sakin ya. Sakin ya. Geliyor, elinde bıçağıyla geliyor. <laughs> Pisicik yeter minnak kedi yüreğim dayanamayacak. Oh no. Gene çıktı. Abi günlük rutin olarak sen dışarı... Sen çok sosyal bir varlıksın. Foxy içine kapanıktı. Dışarı çok çıkmıyordu. Sen komşularınla bayağı haşır neşirsin. Hatta bayağı haşır huşur haşır huşur onları doğrayacak kadar haşır neşirsin. Aleyküm esselamu ve rahmetullahi ve berekatühü ve selam. Nereye geliyorsun? Ne?
Evet, gene selamını verdi. Aha. O. Radarına girmedik, radarına girmedik, radarına girmedik. Sıkıntı yok, bizi görmedi, bizi görmedi. Evine giriyor. Ben de evine gireceğim. Oh my gosh. Her bir adımı 9.9 deprem şiddetinde, bu ne lan? Hala beni görmedi. Hala beni görmedi derken. Abicim sen iyice sokak çocuğu oldun ama ha. Aa. Hadi çıksana daha de. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah. Aha. Bak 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 bak. Hop. Aha. Aha. Aha, gördü beni. Aa, o, aa. Oyun çöktü. <laughs> Fatal error. Fatal. Ha, oyun bana mesaj veriyor. Fatal yerine aslında orada bana diyor ki çatal diyor. Sen de patine çatal al diyor. Pisici. Burada donmasın ama. Heh, oh, <laughs> korktum ya, orada donsaydı ben ne yapardım? Aslında oyun haklı gibi ha. Onun elinde bıç var. Benim patim boş. Ben de patime gideyim, çatal alayım. Fatal, çatal. <laughs> Guppi guppi, gucci gucci. Ulan gene mi çatışma çıktı? Allah, savaş alanına girdik. Savaş alanına girdik gene. Siper al. Hücum. <laughs> Abicim bu nasıl bir yürümedir ya? Gene nereye takıldı acaba manyak? Bakayım, burada yok. Girelim mi lan içeri? Hadi girelim. Bir manyaklık yapıp içeri girmeye karar verdim. Pisicikler. Oy. Aa, kapı. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çabuk, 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 buraya giremesin. Buraya giremesin. Buraya giremesin. Buraya giremesin. Oh, lan bir daha, bir daha şöyle yakına koy lan, yakına. Heh. Oh, okey. Okey. Aa, lan oğlum. Oğlum. Lan, oy, lan. Aha, zorluyor. Kapıyı zorluyor pisicikler. Pisicikler kapıyı zorluyor. Allah! Tekme attı. Bayım, bayım, bayım. <laughs> Abi göz göze geldik abi. Abi göz göze geldik bıçak. Abi yapma. Abi. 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 Bıç. Bıçıyla göz göze geldim yala. Sen hayatında hiçbir bıçla göz göze gelmek nedir bildin mi pisicik? Bilme, inşallah hayatının hiçbir döneminde bilmezsin. Ben de hayatımda ilk defa bir bıçla göz göze geldim. Arkadaşım Counter Strike'da bıçak bıçağa gel demiştir. Ben de Fatime taramalı almışımdır. <laughs> İşte hep onun günahının bedellerini ödüyorum şu an. <laughs> Arkadaşım beni affet.
Oh no. Hadi oyunu bir bitirmeye mi çalışsak acaba pisicikler ya? Ha? Yani ben bir merdiven deneyi yapmak istiyorum mesela şimdi. Merdiven deneyi yapmam için de burayı açmam gerekiyor. Burayı açmam için de oyunda ilerlemem gerekiyor. Bunun için de bana kutu lazım. 3 tane alayım, garanti olsun pisicik. Hayır abi. Abi dur abi. Abi dur. Kutu mu attım ben ona? <laughs> Gerçekten kutu mu attım ben ona? Yapıyorum böyle şeyler. Pisicik. Evet. Seni bir kutunun engelleyeceğini düşünecek kadar ben bir kedi zekalıyım. Zıpla. Hop. Bu sefer seni uzaktan takip edeceğim. Aa, nasıl da koştu lan öyle? Hayda. Abi gelme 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 gelme. Aa, kaçtım kaçtım kaçtım. Ama yaşamayın, beni kandırmış, beni kandırmış, beni kandırmış. Bakayım bakayım. Dönün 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 dön. No, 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 no. Bana bak lan yang. Aa! C E. Abada C E mi oynuyor? <laughs> Bence bu kadar yeter. Bana bak lan. Şşş. Elinde oğlum bıçaktan korksaydık sana komşu olmazdık. <laughs> He, sana zarar vereceğim. He, lambanı açık bırakacağım. Elektrik çok gelsin. Suyunu da açacağım. Su paran çok gelsin. He, intikamımı böyle alacağım pisicik. Bu ne? Aa, diş macununu da sıkacağım senin. Boşalt. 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 Fıç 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 fıç. He? Sana zarar verdim. Alo. Alo. Aha. Hoş geldin. <laughs> Dur açayım, dur bekle açayım lan. Lan çekil de açayım. Lan. Lan çekilsene. Evladım. Açacağım lan, tamam açacağım.
Gir gir tamam lan gir gir. Lan gir gir tamam gir. <laughs> Oh my gosh. Dişlerin dökülecek zangır zangır dişlerin dökülecek. Allah! Ne yaptı lan o? Göbüşünden öptüm. Göbüşünden öptüm. Ama <laughs> evet, bu benim için zirvedeyken finalde bırakmak oluyor pisicikler. Göbüşünden öptüm. Daha ne yapayım yahu? Sen de benim minnoş tatlı göbüşümden öpmek istiyorsan her like bir öpücük diyelim pisicikler. Videoya like atmayı, hype atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dileğiyle. Bye bye. Bye bye.